Ha baba, e, burası rahat bir oda. Sen burada dinlenirsin.
Şu üstündekileri de çıkar bir kuru temizlemeye verelim. Ben de yemeği halledeyim. Kızım sen de babanı yerleştirirsin, tamam mı?
Bir şey de kalmadı zaten. Bunlar bir yıkanır. Şöyle yapalım baba, bak kıyafetlerini buraya koydum. İstersen sen de bir duş al. Hem rahatlarsın. Bak o arkadaki dolapta havlular var, temizler. Rahat rahat uyursun belki.
Yağmur, dün geceyle ilgili...
Dün geceyi konuşmayalım baba lütfen. Şimdi sırası değil. Sen biraz dinlen, tamam mı? Geçmiş olsun.
Uf Selim ya, nasıl salmışsın kendini. Bu ne be?
Cumhuriyet Savcılığından istifa ettiğim gün Halil Sadi Sancaktar denen şahsı tasarlayarak kaçırdım. Cebir kullanarak Halil Sadi'yi önceden aldığım karar çerçevesinde masum eşimin kanının yerde kalmaması için infaz ettim. Sen ne yapıyorsun ya?
Sen ne yaptın asıl? Bu ne, bu ne?
Onu bana verir misin? Onu bana ver hemen! Hemen onu bana ver!
Kahretsin seni! Allah kahretsin, adam mı öldürdün sen? Sen kimsin? Sen böyle bir şey nasıl yaparsın ya?
Tamam otur. Sakin ol. Otur anlatacağım. Otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.